Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yan hesabımdan Brawl Stars oynayacağım. Bu arada arkadaşlar, bu hesabı 500 kupada Sandy çıktı. Ama ben kesinlikle parayla almadım. Ben zaten Brawl Stars'a hiç para yatırmadım. Bir kere yatırmıştım. Onda da kostüm aldım. Hangisini aldım hatırlamıyorum ama. Brawl Stars'a da girmeyeli bayağı uzun süre oldu ya. Şöyle taktiğimiz işe yarıyor mu? Okşama taktiği yok. Bir önceki sezona geçebiliyoruz mu? Ha, ben bu sezonda ilerlemişim lan. Ben oynadığımı hatırlamıyorum hiç bu sezonu. Temizlik mi? Allah Allah. Daha önce hiç oynamadım. Şu temizliğe bir de map'ine bir bakalım. Güzele benziyor. Hangi karakterle oynasak peki? Rico gel. Hem seninle görevlerimiz varmış. Hem de güzel bir keskin nişancımızsın sen. Seninle oynayalım. Uzun zamandır Brawl Stars oynamıyordum dediğim gibi. Arkadaşlar, bu videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedefimiz şu anlık 5 abone. 10 abonede Minecraft çekeceğim. 5 abonede, pardon. Onu 100 abonede ise bilgisayardan oyun oynayacağım ilk defa kanalımda. Güzelmiş lan bu. Hadi be. Aga be. Güzelmiş lan bu. Bir maç daha atalım bundan. Sevdim. Bundan sonra kendime verdiğim challenge'lara başlayacağım. Cezalı challenge'ı bu arada YouTube'dan para kazanana kadar yapmayacağım. Normalde bugün <clears throat> video çekmeyecektim. Birkaç tane shorts videosu atacaktım ama yorumlarda Brawl Stars'la ilgili yorum geldi. Ben de dedim ki çekeyim dedim. Madem yorum gelmiş Brawl Stars'la ilgili, ben de çekeyim dedim. Geber lan. Ultimi boş yere attığımı biliyorum ama olsun. Gel bakalım. Gel bulcuk. İnternet kasamazsın. Gelin lan. Öyle adam olacaksın kardeş. Nasıl ya? Kilimi çaldı. Neyse. Yıldız oyuncuyuz.
Şimdi ilk görevimiz bu neymiş be? Tek tabii ki. İlk görevimiz yük almadan gece gece demişim. FNAF'tan alışmışım. Maçı kazanmak. Yani o kadar uzun süredir Brawl Stars oynamıyorum ki her şey birbirine girmiş. Bu modu unutmuşum bile. Ya da önceden yoktu. Nasıl bir mod acaba? Hop. Hayır. Hayır. Gel. Seni kesmeden hayatta bırakmam. Ya. Abi şimdi Shelly ulti kullanmadan maçı kazanmaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar, Ultimate Kostümler challenge'larım da hazır. Oynayacağım oyunları söyleyeyim ben maçtayken. Kanalımızda gelecek videolar FNAF, Brawl Stars, Among Us, ondan sonra Minecraft, sonra başka ne gelecekti? Ve bazı mobil oyunlar başka. Hitman Sniper mesela, bunları örnek olarak mobil oyunlara. Şurada Shelly var. Kaçmış. Allah ne verdiyse topu katıyor Shelly. Kardeş. Ana bu seferki challenge yük almama değil. Doğru, unuttum ben onu. Neyse, senin kesin yükünü alayım en azından. Ben bayağı nooblaşmışım oynamaya oynamaya. Bunu tekrar deneyeceğim bu arada. Yük almamam gerektiğini unuttum. O yüzden kaybettim.
Let's go get him.
Bu arada arkadaşlar FNAF Gümüş Gözler'in kitabı var bende. Eğer çok istenirse şey çekeceğim. Neydi onun adı? Kısa bir özetini çekeceğim. Ultiyi şöyle boşa atalım da kafamız gidip sonradan kullanmayalım. Abi şu anda büyük ihtimal çoğu kişi bana bu mal mı diyor. Haklılar da. Ben olsam ben de bu mal mı derdim. Bir adam gidecek ultiyi boşa atacak. Yani ona zeki demek için de bir mal olmak gerekiyor zaten. Ya da YouTube challenge yaptığını anlarsınız. Ki ben şu an challenge'dayım. Abi video boş geçmesin diye şuraya bir pusalım. Bu arada şu çalıda Colt var, şu çalıda Shelly var. Aa, Colt öteki yere gitmiş. Ya. Gaza geldim bir an, alırım sandım. Bu arada bundan sonra kutu biriktirmeyi düşünüyorum. Bu son açtığım kutu olsun. Kutu açmadım aslında şu an. Abi bu arada ben bunu çok sevdim. Bunu oynayacağım videonun geri kalanında 10 dakikalık bir video yapmayı düşünüyorum. Ya 10 dakika çok kısa ya. Ama neyse kısa olsun. Kısa videolar izlemiyorum. Bu arada ben gerçekten çok şaşırdım bir şeye. Benim ana videom değil de o videomu çekeceğimin özeti ana videodan daha çok izlenmiş. Gerçekten beni hayrete düşürdü. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın ki en kısa sürede Minecraft gelsin. Öl, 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 öl. Ölmedim, ben öldürürüm. Bu arada videonun kaçıncı dakikası? 8. Güzel. Sizde gözükmeyen ama bende gözüken bir yer var. Oradan bakıyorum videoyu. Videonun kaçıncı dakikası falan. Mod gerçekten acayip eğlenceliymiş. Bunu açarım ama kupa yolunu alırım. Abi aylardır belki de bir yıldır oynamıyorum. Oyun yine de hiçbir şey vermiyor. Cimri oyun işte, ne yaparsın?
Challenge yapmayı düşünüyordum da pek beceremedim. Bu videoyu yüzden batar dedim. Challenge fikrinden çıktım ondan sonra.
First takedown.
Nasıl aldı lan? Oğlum yıldız gücü sayesinde beleş puana kondun değil mi lan? Hadi be.
Four takedowns left.
Bu arada ben can doldur. Bu arada fake hesap değilse büyük ihtimal bana çok kızacak bunu diyen kişi ama o yorumu atan kişi kimdi? Fake hesap herhalde. İsmini de tam anlayamadım. Bir şeyin açılımı olabilir. 4 harfli yanlış hatırlamıyorsam. Bana gerçek adını yazabilir mi eğer WhatsApp varsa WhatsApp'tan, yoksa bu videoya yorum olarak. Aa, yanlışlıkla videoyu uzattık. Neyse bunu da oynayalım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitirelim. Bu arada arkadaşlar FNAF'ı başladım. Bayağı da güzele benziyor ama ben beceremiyorum yani. Çok zor geldi bana. İsterseniz FNAF çekerim ama. Bu video 5 like gelirse FNAF çekeceğim.
Four takedowns left. Double takedown.
Bu alevde ölecek değil mi o Nita? İsimleri unutmuşum ben.
Double takedown.
Zafere bir puan kalmış. Beleş kilimi çalmayın lan. Beleş demişim pardon. Emekle kazanılan kilimi. Yoksa bizde beleş aramaz. Ha bugünlük video ya biriktirmeyeceğim. Bundan sonra biriktiririz ama. Arkadaşlar demiş miydim hatırlamıyorum ama FNAF oynarken yüzümü gösterebilirim. Roblox da çekeceğim bu arada, onu söylemeyi unuttum. Dediğim gibi kısa sürede 10 abone olalım ki Minecraft'ta başlayalım. Minecraft'ı 10 abone olduğumuz gün çekeceğime söz veremem ama denerim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Yarınki videoda görüşürüz.